Bismillahirrahmanirrahim, El-Hamîd, övülmeye layık olan demektir. Allah Teala, bütün isimleri, sıfatları ve fiilleriyle, övülmeye tek layık olan zattır. Bütün varlığın diliyle övülen ve şükredilendir. Allah Teala, bizatihi övülmeye layık olandır. Aynı zamanda insanların işledikleri iyi fiiller sebebiyle, onları över ve mükafatlandırır. El-Hamîd, Celle, Celalü. Her türlü hamd ve övgüye layık olan. Hep hamd ile tesbih eder. Elhamid'im sensin derim. Yanlış sözü tasih eder. Elhamid'im sensin derim. Seher vakti yaşlar döker. Gönlü hicran ile yakar. Meleklerle zikir çeker. Elhamid'im sensin derim. Açan cümle güller ile, yapraklarla, dallar ile, boyun bükmüş kullar ile. Elhamid'im sensin derim. Emrine ram olur felek. Divan durur her bir melek. Ancak sana varır dilek. Elhamid'im sensin derim. Şu övgüler yetmez sana. Şu sevgiler yetmez sana. Yetmez sana methü sena. Elhamid'im sensin derim.